Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinizin ajandasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğal afetler oyunu oynayacağız. Yürümüyor ha. Bakalım neler bu ne be? Bakalım neler oluyor. Buradan oraya fırtına gidiyor. Nasıl gidiyor? Aa. Hadi be. Kız aşağı atladı. Kız aşağı atladı. Kız aşağı atladı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Şimdi orada ne oluyor? Ee, görünmüyor tam olarak. Bu ne be? Niye arkadaşlar? Dur ben de aşağı atacağım. Ben de geliyorum Mümin kardeşi. Mümin ka- Geri geldim. Aşağıya atlamayın boşu boşuna, hayatta kalan. Oo, oo. Bayağı kişi hayatta kalmış. Merhaba abla. O, o, oha. Ya burada hayatta kalınır mı? Nasıl hayatta kaldınız? Bana da şey verin bari. Ee, öfkeli istasyon. İst, istasyon. Burası mı? Biz burada kaçamayız ki arkadaşım. Ne işe yapıyorsunuz? Kesinlikle sel gelecek. O yüzden sel geleceği için de buraya tırmanacağım. Ne oluyor? Oha. Yine mi fırtına gelecek? Hayır abi, fırtına gelmiş. Çekilir misiniz? Aha. Yağmur yağıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adam adam tok otomat ne ne anladı? Toktu da tok tok arabasıyla geziyor. Kar fırtı, fırtınası, sıcaklık ara veya barınak bul. Allahu Ekber. Bir ağaçlar sağlam çıktı diyecektim. Aa, kar yağıyor. Ben kesin öleceğim ha. Benim bulduğum ağaç da ne kadar sağlammış. Ya ağacım ya. Şimdi bu da gidecek. Öleceğim. Aa şu gidiyor. Sıra bunda. Sonra bu. Allah.
Aha bu da gitti. Gitmedi de eğer kar oldu oğlum. Keşke buraya da kar yağsa ya. Keşke benim olduğum yerde kar yağsa, ne güzel olurdu. Hayallerim zaten. altı Şubat'ta kar yağacağı için şanslıyım arkadaşlar. Ve okullar başlayacağı için çok az video çekeceğim. Yani atacağım. Çekeceğim. Hazır videolarım var aslında. Atacağım. Çok az video atacağım. Zorundayım arkadaşlar. Ha! Bismillah. Ödüm patladı be. Bir tek ben mi hayatta kaldım bu arada? Yo, şurada olanlar şanslı. Şurada olanlar şanslı. Neden şanslı biliyor musun? Herkes zaten neredeyse herkes hayatta kalmış ama ölenler oldu sanırsam. Neden benim canıma şey yapmadı? Aa, ablalara bak ya. Ne be? Ne? Remote kampı parkı ve neden orada insanlar var? Ben buraya çıkacağım. Ya bir git. Allah Allah. Alttan indiriyor. İttirmeyin. İttirmeyin be. İttiriyorlar. Çık sen de. Hay. Çekil. İnsanları ittirmek için yaptıkları şeylere bak. Bak bak. Estetik girl mü? <laughs> Aklıma bir şarkı geldi. Aklıma bir şarkı geldi. <laughs> O şarkıyı söylemek istemiyorum. Çünkü çok sinirim bozuyor. Bu ne? O, o, o. Keşke çıkmasaymışım. Keşke altta bekleseymişim. Ne olacağı belli de olmuyor zaten. Abla niye ittiriyorsun? Sana kim ittir dedi? Ne bu? <laughs> Hep şey var. İngiliz. İngiliz de değil. İngilizce konuşmuyorlar. Şu neden noob?
Ay ablam önünde hiçbir şey yok. Kör müsün kardeşim? Hayır hayır. Manyak mısın ya? Dur ben şunu ittireceğim. Oy adamı düşürdük. Adamı düşürdük daha. Oha. Aha. Kimse hayatta kalamam, kalamamıştır burada. Şurada üç kişi kalmış. Bence üç kişi değil ya. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın kardeşim? Bakamıyoruz. Hayatta kalanlar diyor. Bir, bir git. Sadece dört kişi kalmış. Ay bittiriyorlar ya. İttirelim döveceğim. Yüksek okul. Ne? Yüksek okul. Tamam büyük. Okuldan da kaçarız. Sorun yok. Okuldan kaçarız. Bura mükemmel okul ha. Bizim, bizim okuldan daha iyi. Ben bu okula geleceğim. De bu, bu şeyde hiçbir şey yok. Aha. Merhaba hocam. Ders, ben evde oturmalıyım ve hocanın önünde olmalıyım. Hocam beni sevdiğinizi biliyorum. Hoca beni çok seviyor. Yeni kardeş oku bakayım. iki artı iki kaçtır diyor arkadaşlar. Ee, ben bilmiyorum iki artı iki kaç. Ee, abla iki artı iki kaç? Ee, söyler misin? Çok bağırdım. Yok yok silgi alacağım. Öğretmen beni disipline mi yolluyor? Ne oluyor? Flash ta taşkın yüksek ve ne? Okuyamadım. Bir daha gelir misin? Hocam hocam hocam. Ee, şu benden kopya çekti. Şşş. Ay. Arkadaşlar. Oha oha oha. Oha ne yapıyorsunuz lan? İttirmeyin. İttirmek yok, ittirmek. İttirmek no no. Ay abla gitti. Oy. Ay! Çıkmam lazım. Aa! Herkes öldü zaten. Kimse yaşamıyor şu anda. Oha o çatıya nasıl çıktı? Ay ay ölecek o da. Sadece bir kere hayatta kalabildik. O da Bumblebee hayatta kaldı şimdi. Ben sadece bir kere o, o da kolaydı yani. Kar fırtınası falan. O, o çatıya nasıl çıktı ya o? Şimdi Koreliler gelmiş. Çin, Çin mi artık Japon mu Koreli mi belli değil. Başka ülkeler de aslında böyle konuşuyor. Despa Despacito mu? Dil nereden nereye geldi? İttirmeyin be.
Oğlum terbiyesizsiniz ha hepiniz. Bekle. Bekle bekle. Ben burada en üst kata çıkma, çıkmamaya çalışacağım. Oha ne yapıyorsun oğlum? Ben buraya çıkmaya çalışıyordum. Terbiyesiz. Ahlaksız. Bence deprem olacak. Yeter. Şu araba süreni var ya. Tamam bu sürülmüyor. Zort. Ne oluyor be? Niye herkes ölüyor? Tsunami. Daha yükseğe çık. Aa, tsunami. En sevdiğim. Az önce de tsunami olmamış mıydı? La ha tamam. Az önce de tsunami oldu. İttirme. Ya bir gidin Allah aşkına, benim olduğum yere gelmeyin. Bu düşerse sizin suçunuz bu arada. Ve geliyor. Çok fena geliyor. Bayağı fena geliyor. Bayağı bayağı fena geliyor. Hayır. İttirdiler. Ya bak şurada e, bir tane kız ittirdi beni ya. Ya yine kazanacaktım. Tam kazanacakken niye insanlara zarar veriyorsunuz? Çıldıracağım. Yemin ederim şurada bayılacağım ya. Abi insanlara zarar vermeyin. İttiler, öldüm ya. Bak şimdi. Arkadaşlar ben intihar... Ana adam bize intihar şakası yapacakken öldü la. Şöyle. Aa! Bak patot attı, biri indirdi. İşte <laughs> geliyor. Arkadaşım geldi. Konya. Çeke. Çeke. Çeke de be. Çekil. <laughs> Şurada. Icardi arkadaş, hangi takım tutuyorsunuz? Ben Galatasaray tabii ki de. Surf merkezi. Surf merkezi mi, surf mu? Surf. Çabuk olalım. Yine fırtına geliyor. Şaşırmadım. Fırtına geleceği için eve gireceğim artık. Yeter oyun, benden ne istiyorsun? Fırtına çok fena geliyor. Dur. Dur hemen gitmem lazım. Dur. Buna ne yazıyor buraya?
Üst kata çıkıyorlar. Neden üst kata çıkıyorsunuz? Şöyle kenara, kenara, kenara. Oraya çıkmayın. Oraya olmaz. Şimdi bulutlar geldiyse fırtına olacak demektir de bunlar neden böyle konuşuyor? Oha, adam buraya sıkışmış. Afet uyarısı, asit yağmuru. Aa, aa, aa. Aa, renk değiştiriyorlar. Biz de ölürüz vallahi, dikkat edin. Buraya inin, buraya. Burası da mı oluyor? Aa! Burada kimse hayatta kalamaz. Hayır. Aa! Dur. Merhabalar. Ödüm kopuyor. Bak bu abla beni ittirdi. Patato. Bunlar Koreli. Patato abla beni ittirdi. Patato. Tamam, ben burada hayatta kaldım. Ben burada kesin hayatta kaldım. Yani şu gittiyse bu da gidecek. Ben kesin burada hayatta kaldım. Bana kimse, beni kimse ellemesin. Bana ne ya? Sıla abla geldi, merhaba. Arkadaşım. Ne oluyor be? Dur bismillah. Ay. <laughs> Şimdi ne tarafta bu? Şimdi ıı, şu tarafta. Yarış yolu. <laughs> Ablayı ittirmeye çalışıyorum ben. Yürü yine sarı araba benim. Sarı araba benim. Çekilir misin arkadaşım? Düt düt Sıla. Siz ne kadar beyinsizsiniz ya. Çekilir misiniz? Düt düt. Ama buna beyinsiz çıktı. Ben de buradan şey yaparım ya. Tsunami daha yükseğe çık diyor. Tsunami.
Tsunami. Hayır. Tamam, ben yüksekteyim. Değilim. Ölemem. Tsunami beni yenemez. Buraya çıkmam lazım. En yükseği burası. En yükseği. Çekilin. Sağ ol abla. İttireni var ya. İttirmeyin. İttirmeyin. Hayır. Ölmem tabii ki. Nasıl? Ne ne? Ama nasıl ya? Üf arkadaşlar, bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim de. Nasıl öldüm de ben de bilmiyorum. Sadece bir kişi kurtulmuş. iki üç kişi. iki üç kişi kurtulmuş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Saçım. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Tüm bildirimleri açın arkadaşlar. Yorumlara Roblox isminizi yazın. Bir gün oynayacağız artık. Ne zaman ben de bilmiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.